Arkadaşlar şimdi hali hazırda, hali hazırda yapılmış proje. Anıtkabir Türkiye'nin göbeğinde. Yani şimdi Fatih'in e, Taşkın gene soruyorum bak. Fatih'in sorduklarına cevap vermiyorsun. En basiti bize şu işareti anlat ya. Bu mavi olan işareti bize anlat. O ne manaya geliyor?
Abi şimdi bundan Fatih bir Yahudi sembolü çıkarttı. Benim hiçbir fikrim yok abi. Bana hiçbir şey ifade etmiyor bu.
Ve fikrin, bak fikrin Fatih'in söylediklerini çürütmen gerekiyor burada. Fatih'in söylediklerini çürütmezsen Fatih burada boşu boşuna gırtlak çürütmüş oluyor. En azından Fatih'in adına ben soruyorum. Şu arkamda görmüş olduğum şu, en azından onu anlat bize. Hadi aslanlı yolu boş ver. Girişteki üç tane kadın, üç tane erkek üçgen şekilde duruyor. Birleşince tağut yıldızı oluşuyor. Onu boş ver. on iki tane bir tarafta, on iki tane bir tarafta aslanlar var. Onları da boş ver. İçini de boş ver. Böyle bir işaret, şu arkamda görmüş olduğun bir işaret neden Anıtkabir'in yüzüne yapılmamış, arkasına yapılmamış, önüne yapılmamış, yüksek bir binanın üzerine bu işaret çizilmiş ve bu işaret alenen açık bir şekilde zaten İsraillilerin ne işaretiydi Fatih bu?
Abi bu İsraillerin bu işareti ise ben bunu İsraillerin niye hiçbir şeyinde bayrağında şurasında burasında ben böyle bir işaret görmedim.
Ya şimdi bizim Türkiye Cumhuriyeti Müslüman bir ülkenin liderinin kabrinin üzerine neden İsraillilerin bu işareti konuluyor? Öbürlerini ben kafamda basmaz, anlamamda yani görülmeyecek bir noktaya, görülmeyecek bir noktaya üst kısmına bu işaret neden çizilmiş? Türklüğün neyini anlatıyor? Müslümanlığın neyini anlatıyor? Bunu bize bir anlat. Bilgin varsa kardeşim, yani adamın sorduğu soruların hiçbir tanesine cevap vermiyorsun. Başka projeleri gösteriyorsun. Başka projeleri gene konuşalım. Ama Fatih'in sorduğu soruların bir tanesine cevap ver, onu tatmin et. Buyur, seni dinliyoruz.
Ben bir araya girebilir miyim abi?
Tamam.
Bir müsaade edin. Bir şey söylemek istiyorum, müsaade ederseniz. Şimdi Taşkın Bey bu konularla alakalı bir şey bilmiyor olabilir. Kendince bir şeyler ispat etmeye çalışabilir. Ama bu konularla bu konularla alakalı benim bir bilgim yok diyebilir. Olabilir. Mesela benim ben de her şeyi bilmiyorum. Her şeyi de a, bilmek zorunda da değilim. Evet, bilmem lazım, bilmem gerekiyor. Şöyle sorulabilir. Taşkın Bey, bunlarla alakalı bir bilginiz yoksa açık açık söyleyin. Çünkü benim bu konularla bir alakam yok, bir bilgim yok diyebilirsiniz. Var mı bu konularla alakalı bir bilginiz?
Şimdi bu sembol
Yani hep beraber araştıralım arkadaşlar. Bakın hep beraber araştıralım. Bu işaretin ne olduğunu hep beraber bulalım ya. Seni ben yok mu?
Ya da şu, ya da şöyle diyelim.
arkadaşlar Yahudi sembolleriyle ilgili o kadar bir bilgim yok.
Tamam.
Yani şuna baktığım zaman bana hiçbir şey ifade etmiyor. Bir Yahudi'ye bir şey ifade ediyorsa bilmiyorum.
Tamam bu.
Ama bunun benim için bir önemi var mı şu işaretin?
Tamam, ben size bir soru sorayım o zaman Taşkın Bey.
Hiçbir önemi yok.
Tamam, ben size bir şöyle bir soru sorayım. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk sizce Müslüman birisi miydi?
Abi ben kimsenin imanını bilemem. Ben nereden bileyim? Sen de bilemezsin.
Tamam.
Fatih.
Ben de bilmiyorum, doğru. Biz onu e, öğrenmek istiyoruz. Şimdi şöyle bir soru sorayım size. Birinci Dünya Savaşı'nda Müslüman Türk milleti yedi cephede savaşmış, bir şekilde savaşı kaybetmiş ve Osmanlı parçalanmış. Cumhuriyet kurulduktan sonra Mustafa Kemal'in başında, yönetiminde olduğu bir yönetim bütün Müslümanlara şapka takacaksınız diye asmış mı abi?
Hayır.